Herkese merhabalar sevgili hanımlar. Bugün yine yüz birden aldığım ipliklerle harika bir paspas yapılışını göstereceğim size. Şimdi öncelikle şiş numaralarımı söyleyeyim. Bakın şişlerim benim on numara. Ee, ama on bir on iki numarayla da örerseniz bu iplik götürür. Aşırı derecede kalın iplikmiş. Benim elimde on numara vardı. on numarayla yapıyorum. Şimdi gelelim ipliklerimizin dokusuna. Bakın bir tanesini lacivert aldım. Diğerini gri aldım. Şöyle bir açalım. Gri olanıyla başlamak istiyorum. Öncelikle gri olanıyla başlayacağım. Daha sonra e, lacivertle devam edeceğim. Çünkü ben iki tane gri aldım. Bir tane lacivert aldım. İki örnek griden bir örnek lacivertten yaparak paspasımı devam ettireceğim. E, paspasımı tığla yapmadım. Özellikle tığla yapmadım. İplik aşırı derecede kalınmış. Birkaç örnek denedim tığla. Hiç hoş olmadı. Onun için şişe dönüş yaptım. Şişle yapacağım. Şimdi şu lacivert olanı bir kenara alalım. Gri ipimizin şöyle ortasından çıkararak örgümüze başlayalım. Örgümüzü beş ve katlarını başlayacağız. beş ve katlarını istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben şimdi size örneği göstermek için on beş tane başlayacağım. Ama gerçek örneğim daha fazla. otuz beş tane başladım. Diğer örneğimi. Tam on beş tane başladım. Dediğim gibi beş ve katlarını başlayalım. Şişimin bir tanesini çekiyorum. İlk sırayı hiçbir işlem yapmadan haroşa olarak öreceğim sıranın sonuna kadar. Bu ilk sıramız. Hızlıca geçiyorum sıranın sonuna kadar. Şimdi sıramı tamamladım. İlk sıramı tamamladım. Bakın başlangıç ipim, başlangıç ipim sol tarafta kaldı. Örneğimi buradan kurmaya başlıyorum. Şimdi örüyorum. İlk ilmeğimizi her zamanki gibi boşalıyoruz. iki, üç, dört. Bakın sonda, en sonda beş ilmek kalana kadar örelim. iki, dört, beş ilmek kalana kadar, yani şunların hepsini örelim. iki, dört, beş. beş tane ilmeğim kaldı. Buradaki on ilmeğimi ördüm. Şimdi böylece örgümü böylece çeviriyorum. Bu tarafı örmeden çeviriyorum.
Çevirdim. İpimi arkaya atıyorum. Bakın ipimi arkaya attım ve bu kalan on taneyi öreceğim şimdi. İlk ilmeğimi yine boş alıyorum. Örmeden devam ediyorum. Kalan yedi tane ilmeğimi de öreceğim. Yani toplam on tane ilmeğimi öreceğim. Sıranın sonuna kadar. Tabii ki benim örneği göstermek için az başladığım için on ilmeğim var. Siz fazla başlayacağınız için ilmeğinizin sayısı fazla olacak. Şimdi beş tane bıraktım. Devam ettim. Örgümü çeviriyorum şimdi. Çevirdim. Yine ilk ilmeğimi boş alıyorum her zamanki gibi. Ve bu sefer yine beş tane ilmek bırakacağız ve döneceğiz. Nasıl yapacağız? Bakın iki, dört, beş ilmek bırakıp dönmüştük. Şimdi iki, dört, beş ilmek daha bırakacağız. Yani beş tane öreceğiz ve geri döneceğiz. Tekrar gösteriyorum. Bakın iki, dört, beş bırakıp dönmüştük. iki, dört, beş bırakıp dönüyoruz. Olduğu gibi örgümü çevireceğim. İpliğimi yine arkaya atıyorum. Örgümüz bu arada söylemeyi unuttum. Tamamen haroşadan oluşuyor. Yine ilk ilmeğimi boş aldım. İkinciyi örüyorum. Üçüncüyü örüyorum. dört ve beş. Örgümü çeviriyorum. Bakın şöyle yere koyacağım. Şöyle göstermek istiyorum. Ee, bakın geldik, beş tane bıraktık, döndük. Tekrar geldik, beş tane bıraktık, döndük. Sonra bu beş taneyi ördük ve tamamlamış olduk. Eğer sizin örgünüzün sayıları çok fazlaysa aynı işlemi altı yedi kez yapacaksınız. beş bırakıp gideceksiniz. Tekrar geldiğinizde on bırakıp gideceksiniz. Bir daha geldiğinizde on beş, bir daha geldiğinizde yirmi. Yani kaç tane başladıysanız o kadar dönüp geriye geleceksiniz. Bakın örgümüz bu taraf ince, bu taraf kalın. Gittikçe bakın gittikçe şurası kalınlaştıkça örgümüz dönüş yapacak, dönecek, dönecek ve yuvarlak e, paspasa e, çevireceğiz bunu. Şimdi e, ben biraz önce de size söylemiştim. iki yumak gri almıştım. Bir yumak lacivert almıştım. Onun için iki örnek griden yapacağım. iki örnek, bir örnek lacivertten yapacağım. Şimdi bunu bitirdikten sonra bir kere gidip geleceğim. Bir kere gidip geleceğim başa kadar gidip geleceğim ve tekrar örneği kuracağım. Şimdi bir sıra tam buraya kadar hiçbir işlem yapmadan geleceğim.
Gidip gelme işleri bittikten sonra bu şekilde oluyor. Şimdi bunu tamamladığımızı farz edin. Ve bir sıra hiçbir işlem yapmadan başa kadar öreceğim. Tam şu başta tekrar görüşelim. Bakın tam başa kadar ördüm. Şimdi örgümü çeviriyorum, çeviriyorum. Tekrar diğer başına kadar örüp geleceğim. Bakın ipliğimiz burada. Bu ipliğimizin olduğu yerden örneği kurmaya başlamıyoruz. Ters yönünden başlıyoruz. Buradan başlıyoruz. Onun için şimdi öreceğim ve diğer yöne gideceğim. Şimdi bu sırayı da hiçbir işlem yapmadan döneceğim. Ve ikinci örneğimize geçiş yapacağız. Evet, sıramı tamamladım. Bakın e, ipliğimizin yani başlangıç noktamız duracak burada. Diğer taraftan örneğimizi kuracağız. Ne yapacağız? Buradan öreceğiz. Geleceğiz. Şurada beş tane kalınca geri döneceğiz. Tekrar geleceğiz. Bir beş tane daha kalacak. Geri döneceğiz. Ve bir kere daha gidip gelip diğer renge geçiş yapacağız. Şimdi ben esas ana örgüye geçiyorum. Bu başlangıcını size göstermek için yapılmış bir model. Şimdi ben gerçek ördüğüm örgüme geçiş yapıyorum. Şimdi hanımlar bakın ben e, sizler için daha önceden yaptım. Bu şekilde e, otuz altı tane ilmekten paspasımı ördüm. İki kere yani iki örnek gri ile yaptım. Gittim döndüm. Şimdi lacivert ipliğime geçiş yapacağım. Yalnız lacivert ipliğimi açtım ve ipliğimizin çok ince olduğunu gördüm. Gri ipliğimiz çok kalın bakın. Bunları ben yüz birden almıştım. Videonun başında da söyledim. Bakın gri ipliğimiz oldukça kalın. Lacivert ipliğimiz oldukça ince. İkisinin arasında aşırı derecede fark olduğu için bakın ben bir ip daha ilave ettim. Bunu da yüz birden almıştım. Onu da buna ilave ettim ki dengeyi sağlayalım. Şimdi örgümüzün geçişlerinde daha önce de söylemiştim. Ee, diğer renge geçtiğimizde bir sıra hiçbir işlem yapmadan gidip dönüyoruz. Şimdi bu ilk sırayı hiçbir işlem yapmadan gidip döneceğim. Daha sonra örneğim, örgümüzün örneğimizi kuracağız. Evet. İlk sıra olduğu için ilk ilmeğimi de örüyorum. Devam ediyorum.
Bakın ilk sıramı lacivertli olan sıramı tamamladım. Bakın başlangıç noktama geldim. Şimdi yine hiçbir işlem yapmadan buraya kadar geleceğim. Sonra modelimizi kuracağız. Şimdi iki sıra, yani bir kere gittim, bir kere de döndüm. Diğer rengimizle yaptım. Şimdi örneğimizi kuracağız. Örneğimizi kurarken biliyorsunuz şu ipliğimiz, şu başlangıç ipliğimiz burada duruyor. Diğer taraftan örneğimizi kurmaya başlıyoruz. Şimdi buradan öreceğim. Geleceğim buraya beş tane kalana kadar şöyle tutayım. Ee, başlangıç noktamdaki kumaşımın yanına kadar geleceğim. Tam beş ilmek kalana kadar geleceğim ve tekrar geri döneceğim. Yine ilk ilmeğimi boşalıyorum her zamanki gibi. Devam ediyoruz. Başlangıç noktasına kadar öreceğim haroşa olarak. beş ilmek kalınca örgümü çevireceğim. Bakın iki, dört, beş tane kalana kadar ördüm. Yine başlangıç noktam burası. Örgümü bu şekilde olduğu gibi çeviriyorum. İpimi arkaya atıyorum ve devam ediyorum. Yine ilk ilmeğimi boşalıyorum. Haroşa olarak örgümün geniş kısmına doğru gidiyorum. Burası bakın dar kısmı. Şöyle örgümüzün burası dar kısmı, burası geniş kısmı. Buraya doğru yine hiçbir işlem yapmadan geleceğim. Burayı bitirdikten sonra tekrar geri döneceğim. Geleceğim, beş ilmek daha bırakacağım. Geri döneceğim. Geleceğim, beş tane daha, yani beş, on, on beş döneceğim. yirmi tane bırakacağım, döneceğim. yirmi beş tane bırakacağım, döneceğim. Bu şekilde lacivertli olan bölümünde tamamlayacağım. Bakın ben örgümü biraz büyüteceğim ve tekrar geleceğim, devam edeceğiz birlikte. Bakın ben e, paspasımı tamamen bitirdim. Bunu tam yuvarlak yapmak istiyordum ama vazgeçtim tam yuvarlak yapmaktan. E, tam yarım yaptım çünkü ip, ipim yetmedi. E, gri ipim aşırı derecede kalın çıktığı için ipimin yetmeyeceğini düşündüm. Yarım kalmasını istemedim. Aynı renkten bulamayabilirim diye. Böyle yarım yaptım. Bu da gayet hoş oldu. Ee, bakın şurayı kapı farz edersek, şu karşıdaki dolabı kapı farz edersek, kapının tam önüne bakın bu şekilde yarım ay şeklinde Paspasımızı koyabilip koyabiliriz, kullanabiliriz bu şekilde. Şimdi ben e, paspasımı tamamen bitirdim. Kenarında kestim. Şimdi tığlamalarına geçtim. Kenar tığlamalarını yapıyorum. Bakın e, lacivert renkli e, bir sıra tığlamasını döndüm. Köşede çok az bir şey bıraktım. Birlikte yapalım diye. Şimdi bir sıra daha üstünden döneceğim. O dönüşleri de sizinle birlikte yapalım diye bekledim. Bence bu şekilde yaparsanız çok daha hoş duracaktır. Kapınızın önünde daha güzel cici duracaktır veya banyoya da koyabilirsiniz. Klozetin önüne de koyabilirsiniz. Yani her yerde kullanabilirsiniz. İlla da kapının önüne koymanız şart değil. Tığımın başını doladım. Bu sefer hiç zincir çekmiyorum. Bakın bir iki tane atlıyorum. Üçüncü yuvaya bir trabzan. Bir iki zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir trabzan. Tığımın başını doladım. Bakın bir iki tane atladım. Üçüncüye bir trabzan. İki zincir yaptım. Bakın şu başa kadar geleyim. Aynı şekilde bakın böyle V şekillerinde trabzanlar yaptık. Aralarına da ikişer zincir çektik. Tam şu başa kadar geleyim hızlı bir şekilde. Daha sonra geri döneceğiz. Geri dönüp üstlerine maydanoz yapacağız. Bakın tam sona geldim. Tam şuraya e, yine bir tane trabzan yapacağım. Hiç zincir çekmeden geri döneceğim. Tam köşeyi bu şekilde yaptım. Şimdi örgümü çeviriyorum. Çevirdikten sonra bakın bir, iki, üç tane zincir çektim. Çevirmeden önce de çekebilirsiniz. üç zincir çektim. Şimdi bu iki tane çektiğimiz zincirlerin aralarına dolgu yapacağız. Trabzan dolguları. bir, iki, üç, dört, beş. Bakalım kaç tane sığacak. altı tane yapalım, bir kontrol edelim. Evet, içine tam altı tane trabzan yaptım. Ee, bence altı tane trabzan yeterli gelecektir. yedi mi yapsak acaba? Bir tane daha yapalım. Olmazsa sökeriz. yedi tane trabzan yaptık aynı yuvanın içerisine.
Bakın iki, dört, altı, yedi tane trabzan yaptım. Şimdi bir sık iğne ile şu aradaki iki zincirli bölümümüze bunu sabitleyeceğim. Devam edeceğim. Yine tığımın başını doladım. Bakın diğer yuvamıza yine yedi tane trabzan yapacağız. İkili trabzan. İkinciyi yapıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Dördüncü. Beşinci. iki, dört, altıncı pardon. Bir tane daha yapıyorum. Yani sonuncuyu. Şimdi bakın sıradaki iki zincirli yuvamıza bir sık iğne ile sabitliyorum. Bakın ikinciyi yaptım. Bu şekilde oldu. Şöyle tutalım. Devam edelim. Yani hiç zincir çekmeden bir sık iğne ile sabitleyeceğim. Şu aralara yedişer tane dolacağım. Yani bir atlamış bir dolmuş olacağız. Şimdi buraya da dolalım yedi tane ve devam edelim. altı, yedi. Evet, yedi tane doldum. Bir tane sık iğne ile birleştireyim. Bakın bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle beyaz zeminin üzerinde göstereyim. E, kenar oyasını da bu şekilde tamamlayacağım. Bakın her yuvaya yedi tane trabzan yapacağım. E, ikinci, yani bir yuvaya yedi trabzan, bir yuvaya bir sık iğne ile birleştireceğiz. Bir yuvaya trabzan, bir yuvaya birleştireceğiz. Bu şekilde yapıp tamamlayacağım. Sevgili hanımlar, bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.